An Şafii, İmam Şafii rahmetullahi aleyh kal dedi ki ma şeba'tu münzü sittete aşara seneten, on altı seneden beri karnımı doyurmadım illa şeba'tu etrafiha. Evet. Ancak bazısında da evet bir gün doymuşumdur diyor. Yani ancak böyle evet e, bedeni ayakta tutacak kadar yemişler o büyükler. Neden? Lienne şebi'. Çünkü doymak yethkulül beden, bedene ağırlık getirir. Çok yedi mi bedene ağırlık gelir. Ağırlık gelince ya seni uyutur ya seni yere oturtur. Aklı da çalıştırmaz. Aklın çalışmasına da engel olur kıymetli kardeşlerimiz. Evet. Veclibin nevm diyor zaten burada. Uykuyu diyor çeker diyor. Uykuyu çeker. Uyursun. Ve yad'afu sahibuhu anil ibade, sahibini de ibadetten zayıf düşürür. Sonra niye ben gece teheccüde kalkamadım veya kalkamıyorum dersin.